Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yanımızda iki bin on altı model Fiat Doblo aracımız mevcut. Enişte Dobloları olarak genelde bilinir kendileri.
Enişte deyince akla ilk gelen şeyi de dernek logomuz olarak kullandık. Doblo.
Aracımız en dolu paket, yüz yirmi bin kilometrede gayet e, güzel ve şık olduğunu söyleyebildiğim, içinde de zaten bahsedeceğimiz gayet aileler için uyumlu, e, yük taşımak için uyumlu, gerçekten herkes <laughs> uyabilen ve güzel bir araç ve otomatik bir vitese sahip. İşte dijital klima sis farıdır, çelik janttır, hepsi mevcut. E, direkt önden başlayayım. Şöyle aracımızın ön tarafında altında sis farları bulunuyor. Yani bir ticaride bunlar gayet güzel şeyler. E, şöyle genişçe bir ön camı var, çok uzun. E, bu size güzel bir açı sağlıyor. Aynalar şöyle baktığımızda yan tarafa montelenmiş. Hemen şöyle altına iniyorum. on altı inç ebatında bir jant bulunuyor. Yani on altı inç ebatında bir jantın bulunması bu araçta çok güzel. E, lastikler yüz doksan beş veya iki yüz olarak kullanılabilir. Yanakları çok kalın değil. altmış elli beş olarak kullanılıyor. E, aracımız çift sürgüye sahip. İki tarafta da sürgüsü var. Şöyle üst tarafında e, gördüğümüz gibi yük koyabileceğimiz, yük bağlama portlarını bağlayabileceğimiz bir aşındırılmış alüminyum füme rengine sahip çizgilerimiz bulunuyor. Şöyle ön tarafımızda bir tane antenimiz var. E, bu aracımız bahsettiğim gibi bir altı modele sahip. Bunların bir üç olanları da mevcut. E, dediğimiz gibi en dolu premium donanıma sahip aracımız. E, şöyle arka tarafında bir piyano black e, şeklinde bir yer kullanılmış fakat aracımız birazcık ufak da olsa pis olduğu için tam olarak piyano black olup olmadığını göremiyoruz. Şöyle bir su fıskiyemiz, şöyle alt tarafta hemen sileceğimiz mevcut. Şurası bahsettiğim gibi piyano black olarak gelmekte. Baktığımızda da uzunca bir stopumuz bu tarafta mevcut olduğunu görebiliriz. Çift sürgü dediğimiz gibi iki tarafta da sürgümüz mevcut deyip dilerseniz buradan e, hemen şöyle yan taraftan ön tarafını sizlere göstereyim ben. Şöyle geldiğimizde burada baktığımızda kapı açma tutamacımız çok değişik şekilde. Şurada şöyle yukarıya kaldırılır şekilde bir kapı tut-, açma tutamacımız var. E, cam otomatiğimiz burada. Şurada bir adet hoparlörümüz mevcut. E, baktığımız zaman şöyle iç tarafına doğru geldiğimizde ortada bir ekranımız. Bu ekran beş inç boyutunda. E, U S B, A U X, Bluetooth hepsini desteklemekte. E, alt tarafta hemen tuşlarımız bulunuyor. Far ayar tuşlarımız, A S R, işte dörtlü tuşumuz, e, sis farları tuşlarımız burada bulunmakta ve bahsettiğimiz gibi aracımız otomatik bir vitese sahip, robotize edilmiş bir otomatik vites bulunmakta. Hemen üst tarafta gördüğümüz gibi tek yönlü dijital bir klimaya sahip. Dediğim gibi çok dolu dolu, çok özellikli ve çok gerçekten hem aileler hem de yük taşımaya hitap edebilecek bir araç. Şöyle orta tarafına baktığımızda bir manuel el frenimiz var. Ee, deyip isterseniz yan tarafına hemen geçelim. Fıtı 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 fıtı. Şöyle yan taraftan baktığımızda kapı açma tutamacımız yine aynı şekilde bu tarafta var ve dört cam otomatik aracımızda gördüğümüz gibi ve bu gerçekten çok güzel bir özellik. dört camın birden otomatik olması, arka camların açılabilmesi bir ticaride ailelere daha çok hitap edebileceğini söyleyebilirim deyip buradan şurada gördüğümüz gibi aynı ayarlama tuşlarımız mevcut. Bu tarafta herhangi bir tuşumuz yok. Yine belirttiğim gibi diğer tuşlarımızın hepsi şöyle orta konsolda bulunmakta.
Aracımızda ekstra olarak şöyle görebilirsiniz, hız sabitleme mevcut durumda. Şuradan ayarlamasını yapabiliyoruz. Baktığımızda bir otofarımız bulunmamakta. Silecek sensörümüz sadece bulunmakta. Şöyle kadranlarını da göstermem gerekirse, yani bu araca göre gayet güzel konumlandırılmış ve şekillendirilmiş bir kadran olduğunu söyleyebilirim. E, fakat burada bir tek eleştirim olacak. O da şu yönde, e, küçük ekranda çok fazla bilgi alamıyorsunuz. Bu bilgileri daha fazla sunulabilseydi eğer bize çok daha iyi olacağını söyleyebilirdim deyip şöyle ufak bir kol dayamasından da bahsedip üst tarafına geçeceğim. Bir ticari Courier'da bunu görmemiştik. Yani bir ticaride olması <laughs> gereken bir yer burada depolama alanı olarak gayet güzel, gayet şık e, bir cep olduğunu söyleyebilirim. Şöyle ufak aydınlatmalarımız var ve e, aynasız olarak iki tarafta da şöyle hızlıca göstereyim. E, bu tarafta aynalı, şoför tarafında aynasız. Yani bu biraz daha garip olmuş aslında. E, ben de ilk defa gördüm böyle bir şey. Garip olmuş ama e, sürücü tarafında aynalı, şoför tarafında aynasız bir güneşliğimiz de mevcut deyip dilerseniz hızlıca bir arka tarafına geçeceğim. Burayı fazla gösteremeyeceğim. Biraz yüklerle dolu. Şöyle baktığımızda gayet genişçe, e, arka tarafı da şöyle çokça yük <laughs> alabildiğini gayet net görebildiğimiz e, gayet büyük bir araç olduğunu ve arkasında geniş olduğunu söyleyeyim. E, şöyle kapı sesini de en son dinletip sizlere dilerseniz. Şu, kapatamadım. Evet, gayet güzel. Yani bir e, ticariye göre gayet güzel ses olduğunu söyleyebilirim. Şöyle Meriç'in usulü bu. Kapı testini normalde ben genelde yapmıyorum biliyorsunuz. Meriç yapıyor. Şöyle deyip son olarak e, şurada aracımızın görselini size gösterirken anahtarından da bahsedeyim. Fiyatlarda bildiğimiz şöyle sustalı, gayet e, bu araç için bence şık olduğunu söyleyebildiğim fakat yazıları silinmiş, fiyat yazılar siliniyor. Yani bizi pek duymayabilirsin ama e, yazılar silmesi daha güzel olur. Şöyle arkada ufak kabartmaları olan, burada da kapı açma kilitleme e, ve bagaj kilidini sadece kapılar açmadan açıp kilitleyebildiğimiz bir anahtarlığımız var deyip dilerseniz buradan sürüş videomuza geçelim. sıfır yüze frenlemeyi de e, um, mümkün olursa deneme yapmaya çalışacağız diye belirtip sürüşüne geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Dışında da bahsettiğimiz gibi bugün e, Doblo aracımızın içerisindeyiz. En dolu paketiyle bizlerle. Aracımız iki bin on altı model, dizel bir altı motora sahip. E, otomatik şanzımanla birlikte gelmekte. Pek göremeyiz Doblo'larda e, var otomatik şanzımanımızda. Burada da otomatik şanzımanla geliyor. Robotize edilmiş bir şanzıman var burada. E, P göremezsiniz. Park modu yok. E, direkt N'yi alıp el freni çektiğimiz bir şanzıman burada bulunmakta. Ee, şöyle gelelim, aracımızın içerisi gayet temiz. <laughs> Çünkü bu araçlar biliyorsunuz zaten genelde böyle yük taşımadır veya eşyadır veya bir firma tarafından iş için kullanılır. Arkası falan da dolu. Dış çekimde zaten bunları görürsünüz. Biraz dolu diyebilirim aracımız ve kusura bakmayın bir tık ufak da olsa şeylerimiz var. Ve vites şanzıman biraz değişik geliyor bana. Şöyle atabiliyorsunuz. O da aslında bir nevi de güzel gibi diyebilirim. Şimdi dilerseniz e, direkt gelmişken bu güzel doğa yollarındayız bu arada. E, manzarasına da hani sizler de isterseniz eşlik edin. Bu güzel manzarada ilerlerken şöyle dilerseniz aracımızın yol tutuşu, konfor, e, motor ve bunun haricinde masrafları. E, bu <laughs> şanzıman yalnız elimi koyunca çok değişik geldi, küçücük ince.
<laughs> E, motorundan, şanzımanından, seslerinden, e, masraflarından da bahsederiz. Sonrasında e, videomuzu bitirmiş oluruz. Şöyle yapalım, e, yolumuz şu anda kötü değil. E, güzel bir yoldan ilerliyoruz. Asfalt atılmış, e, gayet de güzel. Motor sesi geliyor olabilir biraz sadece aracımızın. Şöyle otomatik ve aynı zamanda kendimiz de atabiliyoruz. Gayet iyi diyebilirim. Aracımızın bu yolda giderken ki e, verdiği sesler e, fazla değil. Yani gayet güzel, gayet ufak seslerle karşımıza geliyor. Bir tek araç şu anda bakıyorum hemen yüz yirmi sekiz binde aracımız. Trim sesi birazcık mevcut araçta. E, trim sesi haricinde size söyleyebileceğim, yani şu an yol kötü olmadığı için tabii ki ekstra bir kötü ses yok. E, ekstra bir tıkırtı falan gelmiyor. Trim sesleri de sol sağ kapıların, yani sürgülü iki tarafta sürgülü olduğu için sürgülü kapılardan e, ufak da olsa gelmekte. E, buradan yol tutuş ve konforuna geçeyim. Aracımızda on altı inç jantlar var. E, dolu paketi ol, Premier mi, Premium mu, öyle bir paket olması lazım zannedersem. on altı inç jantlar var. Bu jantlarda ince yanak lastikler kullanılmış. İnce yanak lastiklerle beraber yol tutuşu aslında aracın gayet iyi ve e, özellikle de şunu belirtmem lazım. Dobloların arkada bağımsız süspansiyon var. <laughs> Vitese geleceğim. Bağımsız süspansiyon var. Bağımsız süspansiyonla beraber aracımızın yol tutuş ve konforu aslında gayet ticariye göre gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. E, yani bu araçlar ağır ticarilerde kullanıyor. Tabii e, tam ticari olanlarda bağımsız süspansiyon bulunmamakta. E, ama bu aracımızda bağımsız süspansiyon <laughs> bağımsız süspansiyon var ve gerçekten konfor anlamında ve yol tutuş anlamında sizi üzmediğini söyleyebilirim. Az önce gördüğünüz yerlerde biraz da kendimde deneyimleme fırsatı buldum. Hani virajlarda falan e, gayet iyi, gayet stabil bir şekilde tutunduğunu ve gittiğini söyleyebilirim. Yol tutuşu, ses ve konfor anlamında bizi üzmeyen bir araç. Ee, onun dışında motor ve şanzımana gelelim. Hemen burada hızlıca bahsedeyim. Araçlarımızda, yani bu araçlarda bir üç Multijet, bir altı Multijet olarak e, motorlar genellikle kullanılmakta. E, bir üç Multijetler biraz daha çekiş açısından daha düşük kalabiliyor. Çok ağır yüklere gelemiyor. Ee, uzun yollarda da tabii yakıt tüketimi bir tık artıyor ama genel olarak yakıt tüketimi düşük araçlar bir üç Multijetlerde. E, Fiat'ın motorlarını biliyoruz zaten. bir altı Multijet'te şöyle yakıt tüketimi gayet bir altı Multijet olmasına göre iyi ve yüz yirmi beygir çekiş açısından da çok iyi. Çok atik, çok hızlı bir araç. Fakat burada şanzımana geleceğiz. Manuel şanzıman olsa belki tadından yenmeyecek bir araçtı. Ama otomatik şanzıman da, yani bu şanzıman o kadar böyle ağır hissettiriyor ki, yani böyle e, vites düşürecek, gidecek, e, vites atacak. Şöyle sesini duyun. Hop attı gidecek. Şöyle biraz şuraya geçince bir basayım. Vites attı, gazı anca aldı. Yani bu e, bayağı bir fazla efor sarf ettiriyor bence aracın hem motoruna hem de yakıt tüketimine, şehir içinde çok etkiler ama uzun yolda etkilemeyeceği kesin. Ha ama doblama olsun, ben işimi göreyim, ben ailemle de gezeyim, güzel bir araç olsun, dolu dolu olsun, hem de otomatik olsun diyorsanız var mı? Evet var ve size sunuyor bunu. Hani bu da güzel bir özellik olduğunu belirtebilirim. Yani bir Doblo'da e, böyle bir şey görmek gerçekten açıkçası beni de şaşırttı. E, bunu da sizlere belirteyim. Motor ve şanzıman anlamında da şanzıman da bir tık bizi üzdüğünü söyleyip motor anlamında bizi üzmeyen bir araç olduğunu hem yakıt hem çekiş açısından Belirtebilirim. Rampada da bir ufakça basacağım. Ee, onun dışında size hemen maliyetlerinden geleyim. Şimdi ticari bir araç oldukça çok kullanılıyor. Ee, oldukça çok ülkemize de mevcut. Ee, parça açısından zaten bir sorun yaşamanız imkanı yok. Vitesi düşürdü, hadi gidecek. İmkanı yok. Ee, parça açısından da bir sorun yaşamazsınız. Ee, yani bakım olarak da parça bulmasında hiçbir sorun yaşamayacağınız için demeden hemen şöylece bir gaz basacağım. Düşürdü, aldı, hadi gitti derken burada uzunca bir bekleyiş yapıyor ve vitesi attım. Orada da bir uzunca bekleyiş yapıyor. Bundan bahsediyorum. Bir tek burada belki üzebilir sizi. Maliyetlerine geldiğimde aracımızın maliyetleri şöyle direkt bahsetmemiz gerekirse eğer yaklaşık olarak dışarıda yaptırmaya kalkarsak ki yaptırabiliriz. Birçok usta bu araçtan anlıyor, bu aracı bakım yapabiliyor. Şöyle belirteyim sizlere. Yaklaşık olarak maliyetlerimiz sekiz yüz ila bin dört yüz T L arasında kullandığımız yağ ve kullandığımız filtre markalarına göre değişmekte. Bu da bir ticari için veya bir aile kullanımı için şu anki piyasa durumlarına baktığımızda bütün araçlarla neredeyse stabil olarak aynı fiyatlara denk geldiğini söyleyebilirim. Kullanışını ve özelliklerini hak eden bir araç. Bu aracımızda dijital klimada var. Ekstra zaten dış iç detaylarında bahsettik bu durumdan. Ee, servis tarafına zaten bu araçlar çok fazla servis tarafına sokulmuyor ama ola ki servis tarafına sokayım derseniz ben onun için de sizlere özelinde bir fiyat öğrendim. Ee, servis tarafında iki bin iki yüz ticari olarak geçtiği için şimdi biraz daha ağır. iki bin iki yüz T L ile e, yaklaşık olarak iki bin altı yüz T L arasında e, değişecek parçalara göre ufak da olsa bir miktar fark var. E, değişmekte fakat e, servis olarak da fiyatına baktığımızda yetersiz olduğunu söyleyemem. Gayet yeterli, gayet iyi derecede e, fiyatı olduğunu da belirtebilirim sizlere. Şimdi es geçemeyeceğim. Bir ufak da yine bahsettiğim içinden, konforundan, sesinden falan bahsetmişken yani aracımız çok dolu dolu bir araç baktığımızda. Hani bir Doblo'dan belki bekleyemezsiniz. dört cam otomatik, full otomatik, yani arka camların açılması zaten dış detayında da bahsettik. Arka camların açılması yani bu araçlarda bütün ticarilerde bulunmamakta. Bu bunun için ekstra bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Dijital klimamız var, bu çok güzel. A U X U S B'miz var, bu da ekstra güzel. Yani aracımız dolu dolu, gayet güzel, gayet yeterli. Aileleri tatmin edebilecek bir araç diyeyim. Şöyle dilerseniz biraz basayım. Doblo ile belki basılmayabilir ama şu güzel virajlı yollarda biraz ses çıkabilir aracın içinden ve dışından. Hani size de şöyle viraj kabiliyetini göstermek adına şöyle döndüğümüzde gördüğünüz gibi aslında e, gayet de yeterince dönebildiğini söyleyebilirim. Şu an altmış kilometre hızla dönüyorum. Gayet yeterli dönüyor. Ve üçüncü viteste şu an basa basa gidiyorum. E, rampa yukarıyız. Hem çekişte beni üzmüyor. Klima açık şu an. Şuradan doksan derece keskin bir dönüş. Evet, vitesi düşürdü ve devam ediyor. Yani çekişte ve gidişte gayet yeterli. Evet, buraya bir rally efekti alayım şurada. <laughs> Gayet yani virajdan viraja ben şu an atıyorum. Sadece arkada yükler bir tık dağıldı. Onun dışında herhangi bir <laughs> sıkıntı yok. Yani bir Doblo'ya, bir ticariye göre gayet aracın konfor ve bu size yol tutuş açısından iyilik sunduğunu söyleyebilirim. Ee, çok kez deneyimleme fırsatım olmuştu benim e, Doblo aracı. Uzun yolda özellikle yakıt tüketimi çok iyi ve yüksek hızlarda gidebiliyor ve yüksek hızlardayken de araç size bir sorun, bir sıkıntı hissettirmediğini belirtebilirim. Evet arkadaşlar, şöyle yetişirse hemen bu düzlüğümüzde aracımızın size sıfır yüzünü ve frenlemesini göstereceğim inşallah. Ee, boş bir yoldayız. Klimamızı kapatıyoruz. Direkt olarak sıfır yüze frenlemeye basıyorum. Direkt otoda gazdan çekip frenden çekip gaza basacağım. Evet, hadi aldı. Şöyle devir ben atacağım beş bine yaklaştığı zaman. Şöyle virajlı bir yol, evet. doksana kadar görebildim burada. Fazla göremedim. Ee, muhtemelen bir iki saniye daha atacaktır diyeyim. E, çünkü biraz yollarımız virajlı, düz bir yol bulamadık. Muhtemelen dediğim gibi bir iki saniye daha üstüne atabilir. doksanı görebildik. E, bu da gayet yeterli diyebilirim bizim için. Şöyle yapayım ben dilerseniz. Aracımızın frenlerini şöyle test edeyim. Çünkü çok yük var. Edemeyeceğim, kusura bakmayın. Şöyle. Yani bir yeterlilik var, bir yeterlilik yok gibi. Birazcık hafif kalıyor. Şöyle ya bir garip geldi bana ya. <laughs> Özellikle şanzıman açısından ve frenleme açısından diyeyim. Ama araç hani aileler için gayet tercih edilebilir. Gayet konforlu olacak. Gayet de size özellik sunan bir araç diyeyim. Şöyle bir ufak bir hızlanmasını daha yapalım. Vites çok şey. Ya şu vites haricinde herhangi bir sıkıntısı yok. Vitesi vitesi çevirmiyor. Biraz biraz eksik kalıyor diyeyim. Evet. Şöyle hemen dört bine gelirken atıyorum. doksan. doksan. yüze yetişemiyoruz bu yolda. yüze yetişemedik yolumuzda. Yetişmiyor abi, yok. Yapamıyorum yani. Çok iyi yer bulamadım.